Merhaba arkadaşlar, bugün on dokuzuncu gün. Bugün yumurta çevirme yapmıyoruz. E, on sekizinci günde yumurtamızı çeviriyoruz. Bir daha dokunmuyoruz. Normalde yumurtalara da dokunmayabiliriz ama hafifçe bir yine izlemeye devam edeceğiz. Son güne kadar izlemeye devam edeceğiz. Yumurtalar çatlayana kadar, kırılana kadar izlemeye devam edeceğiz. Muhtemelen de yarın çatlar zaten. yirminci günde yumurtalar çatlar, yirmi birinci günde çıkar. Genelde böyle oluyor. Evet, şu anda A yumurtasını soldan birinci yumurtayı alıyorum. Yumurtanın artık her yeri koyu renkte. Şu an sadece hava kesesindeki boşluk görülüyor. Birinci yumurtayı, A yumurtasını bırakıyorum. İkinci yumurtayı, yani B yumurtasını alıyorum. Evet, bu yumurtaya da bakıyoruz. Çok hafif hareket ediyor. Alt tarafı görüyor musunuz? Çok hafif hareket ediyor. Evet, şu an, şu an güzel bir hareket yaptı. Yönünü değiştirdi herhalde. Az bir hareket etti. Şu an diğer yumurtaya geçiyorum. C yumurtasına, üçüncü yumurtaya geçiyorum. Sadece hava kesesi görülüyor bunun da. Herhangi bir hareket falan görünmüyor. Tamamen koyu bir yumurta. Artık yumurtalar oluştu. Kısa bir zamanda küçücük yumurtadan civciv çıkması. Evet, buna bakıyorum. D yumurtası, soldan dördüncü yumurtaya bakıyorum. Hareket var mı diye. Bunda da hareket yok. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.